Evet, insanlar neden ve niçin yaşıyor? İnsanlar istediği her şeyi elde etmek için mücadele veriyor bu dünyada. Her olanağı zorluyor ve amacına ulaşmak için gayret ediyor ve gayret sarf ediyor. Bu geçici dünya olduğumuz halde, fakat ahiret alemi sonsuz bir alem olduğu halde bizler bilinçli olarak ne yapıyoruz? Bildiğimiz halde ahirete vermiş olduğu görevi yerine getirmiyoruz. Hem dünya hem ahiret için Cenab-ı Allah'ın emirlerine riayet etmiyoruz. Geçici bu dünyanın zevkine, geçici olan bu dünyanın meşakkatine katılıyoruz ve bu şekilde ne yapıyoruz? Yaşamımızı sürdürüyoruz. Fakat biz beyhude olarak yaşadığımız için bu dünyada ne yapmamız lazım? Yani beyhude demek boş demektir. Boş dünyada yaşadığımız halde geçici bir zevk için her şeyde faydalanmak istiyoruz. Fakat gerçek bir hayata yaşıyorsak o gerçek hayatı ne yapmamız lazım? Sürdürmemiz için Allah'ın emir ve yasaklarına uymak zorundayız. Olmazsa olmazlardadır. Onun için insanoğlu beşerdir diyoruz ama insanoğlu nefsine tabi olmayacak. Nefsine.